Ha baba ekmeğimize bakalım. He ne ekmek ekmeğimize bakalım ya abla.
Hoş geldin Mehmet abi.
He ekmeğimize baba ekmeğimize bakalım he.
Ee, video izlemeden önce
E, arkadaşlar e, videoyu izlemeden önce e, lütfen, lütfen kanalımıza abone olun.
Allah'ına kurban çözün olayı.
Sağ ol ya.
Ben yengeyi arayayım diyeyim ki yenge altı yüz elli lirası var.
Ne kadar ne kadar?
altı yüz elli var eve geliyor.
Ha nerede?
Sen de?
Ahmet saçmalıyor ne?
Niye abi?
Aa, bak gittikçe saçmalıyor artık ha.
Yok abi ya.
Kardeş sana yalan mı söylüyor? Bu işte başka yok.
Tamam koy yerine gösterme koy koy.
Ben ne saçmalıyorum seni?
Yengeye bir, bir arayayım haber edeyim ben ya. Yengeyi arayayım haber edeyim.
Nasıl?
Yengeyi arayayım da söyleyeyim.
Tam ben vereceğim ben.
Niye ben arayayım Mehmet abi? Bir şey olur mu?
Yok ben vereceğim ben.
Tamam.
Şey istersen bana şey bu pijamamı indirin ben.
Niye?
Şu Anadolu'ma bak üstüne bak.
Niye abi? Ben arayayım diyeyim altı yüz elli lira var yenge geliyor eve diyeyim.
Ha nerede altı yüz elli?
E, ben öyle diyeceğim ama yengeye. Ne olacak sanki?
Ha ben altı yüz elli mi var?
E ne diyeyim yenge o zaman?
Ama sen ne saçmalıyorsun ya?
Ne abi ya ne saçmalaması ya?
İşte kardeşim bu işte bak. Bir, iki, üç, dört, yani beş lira.
E tamam ben e tamam ben yengeye altı yüz elli diyeyim gönlü hoş olsun.
Ha beş lira.
Ne olacak sanki? Eve gidene kadar belki altı yüz elli olur. Ben arayayım yengeye haber edeyim. Diyeyim yenge altı yüz ellisi var evden e, merdivende dışarıda bekleyin. Gelir gelmez zinciri elinize alın. altı yüz elli lira var. Ne yapayım Mehmet abi?
Var ne olsun.
Özledin beni.
Özledim.
Vallahi. <laughs> Bazen saçmalıyor mu dayı ben? <laughs> Ne yapayım Mehmet abi biraz anlat.
Ahmet abi bak gel ya.
He, söyle abi.
Bak Allah yılan şeytanı. Allah yılan şeytanı.
Ben arayayım ama yine de yenge bir haber edeyim. Gönlü hoş olsun diyeyim.
Ne bu?
altı yüz elli lira var cebinde geliyor diyeyim.
Lan yok ya.
Evet gönlü hoş olsun kadınım. Belki be, belki olur gider.
Lan yok yok ki. Kardeş hiç yok. Düşürdüm.
<laughs>
He düşürdüm. Bak yolda gidiyorum düşmüş. Yolda gidiyorum cebimden düşmüş.
Yenge diyeceğim bir de diyor ki parayı yolda düşürdüm. <laughs> En son yenge eline sopayı alacak ha.
Lan lan. Dinime. O mu alacak ben mi?
<laughs>
Lan. Lan döverim ama neyse.
Döversin ama dayak yersin diye korkuyorsun değil mi?
Ben mi ondan dayak yiyeceğim?
E belli mi? <laughs> Lan Mehmet abi film adamsın ha.
Dinimin var. Var inan var dinime Rabbim vallahi ya.
Ama bayanlar el kalkmaz.
Yok he yok.
He.
Yok. Ha değil mi?
Yenge eline sopayı alsa susacaksın.
Ahmet ee Ahmet.
<laughs> Ya gülsene rahat olsana ya.
Hadi ee.
He. Bir şey diyecektin.
Ha değil mi? Ne o mu ben dövecek?
Belli olmaz.
Ah.
Böyle belli mi olur?
He. Vallahi vallahi. Ahmet bir Ahmet bilmiyor ne yaptığını bilmiyor.
Sen de sen, sanki sen biliyorsun. Sen biliyor musun ne yaptığını?
Vallahi biliyorum. Biliyorum.
Bilmiyorsun.
Biliyorum.
Bilmiyorsun.
Bilmiyorum ne yaptığını bilmiyorum.
Sen de bilmiyorsun. Yengeyi kötüleme, karalama. Aslan gibi bir karın var. Sana bakıyor, çocuklarına bakıyor.
Hadi ha, ha değil mi?
Seni kabul etmiş. Daha ne istiyorsun Allah'ından?
Epey tamam tamam tamam.
Vallahi billahi ya.
Yok tamam. Yok vallahi şey artık pijamamı indireceğim aşağıya. <laughs> Vallahi yok artık bunu indireceğim aşağı indireceğim.
Niye dayı? Pijamayı niye indiriyor aşağı? Ben erken geldim, sen yoktun. Aşağı dükkana gittim, mal aldım geldim.
Ne saçma. Veysel kaçta geldim ben, ben buraya?
Sen buraya dokuz buçukta geldin.
Ben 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 yedi buçukta geldim.
Ya ya.
Aynen Ahmet abi yedi buçukta dükkanı açtı. Sonra ben geldim.
Lan Allah'a Ekber dedi kalktım ben. Allah'a Ekber dedi kalktım ben.
Allahu Ekber dedin de yolda.
Abi buraya dokuzda geldim.
Allah'a Ekber dedi kalktım ben.
Hatta buraya dokuz
Yolda nereye takıldın?
Ne yapayım?
buçukta geldim. Dokuz buçukta geldim. Sen dokuz buçukta geldin buraya.
Ha ya. Nereye takıldın?
Ne kadar ne kaçta?
Nereye takıldın?
Yok lan.
Yo, dokuz, dokuz, dokuza çeyrek kala Sinan beni aradı.
Yok.
Burada görüntülü. Yengeyi arasam. Yenge desem altı yüz elli var desem. Sen de götürüp beş yüz versen ne olur evde?
Bir bok olmaz.
Yani o arkada sopayı çıkartmaz mı yenge?
Yok ya. Ne lan canım var acaba? Çok çok var ya. ya e, yolda düşürdüm diyeceğim ben.
Yo, ben diyeceğim yenge bak yalan söylüyor. Yolda düşürdüm. Ya düşürmedi. Arar söylerim. Kendi söyledi dedim. Yalan söylüyor derim. Ha kayıt her şey elimde.
Ya çok çok dedim ki ben düşür, dü, yolda düşürmüşüm.
Yenge de seni düşürür.
He he he.
Yenge de seni düşürür.
He.
<laughs>
Ahmet Allah.
Helal.
Bir dakika. Dayı bir dakika bir şey. Saçma.
Adamsın sen. Çok düşüncelisin. Bir de diyorlar ki senin için gamsız. Bak ne kadar güzel düşünüyorsun. Ne oldu o sabahki mevzuyu anlat bakayım bir bana.
Ne bu?
yüz dolar verdi adam sana. Niye kabul etmedin? yüz dolar ver.
Ee.
yüz dolar kabul. Niye kabul etmiyorsun yüz doları?
Evet ee.
Niye kabul Evet ne abi ya? Niye kabul etmiyorsun yüz doları? Ha?
Daha büyük.
Şimdi biri gelse sana yüz dolar verse. yüz doları mı kabul edersin? Bir de yüz lira var. yüz lirayı mı kabul edersin?
Evet ee.
Evet ne ya, ben sana bir şey sordum ya.
He zaten benim bir şey bildiğim yok ki.
yüz dolar yüz dolar yüz dolar mı?
Ya evet, ya evet, ya he. Ya evet, ya he. Aslında biliyorum, biliyorum. Aslında biliyorum. Aslında biliyorum. Aslında biliyorum.
yüz dolar mı? yüz T L mi?
Hepsi.
<laughs> Yok, ikisinden birine karar vereceksin. Hayır, hayır, ikisinden birine karar vermen lazım.
Hepsi, hepsi.
yüz dolar mı? yüz T L mi?
Yüz dolar mı, yüz T L mi? Yüz dolar.
Niye yüz dolar?
E çünkü daha fazla olduğu için.
Ama sabah kabul etmemişsin.
Ya, ya.
Sabah <laughs> akıl yok sende ki.
Ya değil mi?
Sabah kabul etmemişsin.
Bir, ya bilmiyorum ki.
E bilmiyorsan
Tam bilmiyorum ki ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ne kadar olduğunu bilmiyorum ki ben.
e al sana para uzatmış.
Ta, evet tamam. Ama ne kadar olduğunu bilmiyorum ben.
Bil bilme al yüz dolar cebine koy.
E, tamam da yüz dolar olduğunu ben bilmiyorum ki.
İndi bak şu an sabah sabah üç yüz elli milyon zararın var senin, biliyor musun?
E, e, e.
üç yüz elli milyon dolar sekiz yüz elli yapıyordu. Senin paran ne kadar? sekiz lira. Şey beş yüz lira.
Evet.
üç yüz lira böyle gitti. Heh, böyle gitti üç yüz lira.
He, he.
üç yüz elli lira.
Ne yapalım, sağlık olsun, ne yapalım? Demek kısmet değil. Kısmet değilmiş. Kısmet değil.
Kendi kısmetini kendi elinle etmişsin sen.
E, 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 e. Ama dedi, sonra dedi bir daha vereceğim dedi bana.
Neyse. Tamam, buradan adama teşekkür et.
Sa kime? Ha, abi.
Sabahki adama. Gözün mü ağrıyor?
Yok.
Ne olacak senin şu para sıkıntın? Ha? Sen hep böyle mi kalacaksın? Hep böyle mi kalacaksın?
E, ne yapalım?
Ha? Hiç gelişme olmayacak mı yani?
Ne yapalım? Yok.
Hep böyle para diyeceksin öyle mi? Biz bir gün para vermesek ne olur?
Delenirim.
<laughs> Vallahi mi?
Delenirim. Vallahi, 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 vallahi.
<laughs>
He.
Allah Allah.
Doğru he.
Senin için elli kilo vermen mi değerli, yüz lira kazanman mı değerli? Sana deseler ki elli kilo senin gidecek ya da yüz T L mi istiyorsun? Hangi, hangisini istersin?
He keşke, he. Keşke de gitse.
Hangisini istersin? yüz lira mı istersin, elli kilo kaybetmek mi istersin?
Seni kaybetmek istemiyorum.
<laughs>
Seni var ya paraya değişirim ben.
Değişirsin.
Değişirim.
Değişmem diyeceksin lan.
Pardon pardon.
<laughs>
Seni he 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 be ya. E, seni ben paraya değişmem.
Öyle diyeceksin.
He, arkadaşımı kaybetmek istemiyorum.
Allah'ını seveyim seni.
Evet, burada ben arkadaşımı kaybetmek istemiyorum.
Benden başka arkadaşın var mı Mehmet abi?
Yok yok ki.
Yok değil mi?
Yok.
Gerçekten dost olarak beni seviyor musun?
Evet evet evet.
Para olarak mı seviyorsun?
Dost olarak.
Adamsın sen.
Dost olarak. Aklımda ağrı var ya.
Niye abi?
Kilodan. Aklımda olur.
Bir yani süt banyosu yaptırak mı sana? Süt banyosu.
Yok yok.
Niye?
Yok.
İstemiyorsun yani süt banyosuna girmek öyle mi?
Yok.
Yapmam diyorsun, bana göre değil. Ne banyosu yapmak istersin Mehmet abi? Ne banyosu yapmak istersin? Normal banyo mu?
Normal bana ya.
Süt banyosu neden yapmak istemiyorsun?
He evet he.
Evet ne abi?
Evet he.
<laughs>
Ya.
Sen niye her şeye evet diyorsun?
Kaçta yattın sen?
on iki idi.
Kaçta?
on iki.
Gece tamam tamam.
Ee, sen?
He.
Düşündün mü gece beni? Gece ben nasıl nasıl düşündün beni?
Ee, e, nerede, nerede bileyim? Düşündüm Ahmet abi ne yapıyor? Ya Allah la ilahe illallah.
Allah Allah.
Bir de ya Allah la ilahe illallah çektim.
Aferin sana.
Evet.
Aferin sana. Onları her zaman çek.
Evet.
Masaj yapayım mı bacaklarına biraz?
Yok iyi bir değil.
Şu masa üstüne uzat istersen bacaklarını.
Yok sağ ol, sağ olasın.
Sıcak su getirme, ayaklarını sıcak suya koy.
Yok. Aman sana bir şey olmasın. Sana bir şey olmasın.
Sana da bir şey olmasın Mehmet abi.
Parası da bilmem ne.
Sana da bir şey olmasın.
Sana bir şey olmasın.
Sağ ol abi.
Sokarım nerede para varsa.
Mehmet Han abi ne yapıyor? Gözükmüyor epeydir.
Gör, görmedim vallahi yok. Görmedim.
Hı. Geç kaldım. Hı.
Daha dur daha içmedim ki.
<laughs>
Hiç daha içmedim. Daha yine ağzım bile vurmadım da.
İçme boş ver. İçme boş ver, içme.
Daha ağzım bile vurmadım.
Ben de içmedim.
He?
Ben de içmedim.
Öyle kiloluyum, kiloluyum.
He. Sen sigara sigara hiç içmezdin ne güzel Mehmet abi.
Kiloluyum.
Yeni başladın ha sigaraya.
Yok, vallahi içerim.
Hayır içmezdin. Mehmet abi o simit sattığın dönemlerde içmezdin.
He.
Tatlı sattığın dönemlerde içmezdin.
He. He. Yok lan içirdim.
Mehmet abi vallahi.
İçirdim. Yemin etme içirdim.
Abi ben görmedim hiç.
Yok lan yemin etme içirdim.
Öyle mi? Ha, gizli saklı içiyordun o zaman.
İçirdim. He.
Ha.
Sağlık olsun be. Sağlık olsun.
Sağlık olsun, sağlık mahallesi olsun, sağlık ocağı olsun, Sağlık Bakanlığı olsun.
Öyle öyle. Öyle öyle. Öyle öyle.
Mehmet abi Berat Albayrak da istifa etmiş. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Berat Albayrak.
Evet.
Bana ne diyeyim ki?
Maliye bak şeyin bakanı, maliye değil de. Ee, Maliye Bakanı mı? İstifa değil, istifa etti. Maliye Bakanı değil ya.
Hale bakalım.
Öyle mi?
Bir şey olmaz. <laughs> İstifa etmiş dayı. Her şeyi bırakmış. Çoluğuyla çocuğuyla vakit ayıracakmış.
Ahmet, e, e,
Geçen şey konuşuyordu her şey güzel.
Bitti bitti çıktı.
Ahmet, Ahmet.
Baksana işte. He abi.
Buyurun.
Yani e, e, burada terbiyesi geliyor ya.
Sağ olun.
Hı hı.
Babam dedim Ahmet kırpıyor dedim oraya.
He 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 tabii iyi.
E, söyledim. Dedim kesiyor kırpıyor. Dedi ki dedim kırpıyor dedim.
He iyi demişsin abi.
Tamam. Ay, tamam.
Tabii öyle yapmak zorundasın.
E dedim kırpıyor ya.
Tabii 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 tamam dayı.
Tamam. Söyledim babam haberi.
Tamam.
Dedim orayı kesiyor dedim.
Tamam. He, sen istediğin gibi rahat konuşabilirsin Mehmet abi. Ben kırpıyorum.
Tamam. Ne bak?
Elindeyken al dedim abi. Bak on tam dedim.
Niye kalktın?
Ayaklarım ağrıdı.
Damla sıfır altı yüz elli altı.
Otur da bir vedalaş arkadaşlarla ondan sonra.
Tamam.
Bir otur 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 otur.
Öyle ayağım ağrıdı. Dur dur. Şöyle ayaklarım.
O zaman bir arkadaşlara bir alasma atalım Mehmet abi.
Al, alasın orada. Lan doğru söyle bir şeyim sana. Akşam çok yedim ben.
Yok ya.
Allah belamı versin.
Niye yiyorsun abi o kadar?
Bir tencere kıymalı börek yapmış.
Hı.
Şey kıyma, bir de patlıcanlı kıyma yapmış.
Hı.
Onu yedim bir tencere.
Hı.
İki ekmek. İki ekmek yedim. Allah'ım. Ha bir de peynir yedim.
Abo. Abo. Niye o kadar çok yedin?
Çünkü, ha, ha, bir de şey ağlayan kek yaptı önce. Ağlayan, ağlayan kek.
Ha? Ha?
Çikolata ağ, ağlayan.
Ha? Abo.
Sıkıldım.
Ağlayan kek seni ağlatmış be. Geç otur karşıma geç. Dün yine eziyet etmişsin kendine.
Ahmet.
Efendim abi.
Bak dayı. Ben bu Ahmet bak bir şey diyeyim sana.
Buyur abi.
Kardeş bak bir şey diyeyim. Ben boşuna avutma. Boşuna da ümit vermem.
Tamam.
Kardeş istersen artık yemeyeyim.
Abi ben sana her bir ben artık bıktım.
E, lan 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 bak Ahmet.
Yok ben artık bıktım. Senin her gün senin her gün senin her gün bu muhabbetinden ben bıktım.
Her an sen doğru ya. Her an ya.
Artık yemeyeceğim diyorsun ama yine aynısın.
He.
Her gün diyorsun, her gün yine aynısın.
Değil mi?
Olmaz.
Hı. Lan Ahmet. Ben çöp bidonu muyum? Çöplük müyüm ben?
Ama sen kendini çöp bidonu yapıyorsun.
Veysel. Gel buraya gel. Kardeş e, fazla yemeyle ne olacak yani?
Nefesin daralacak, hasta olacaksın.
Ha değil mi?
Tabii.
Kardeş ben çöp, ben çöp bidonu muyum ben?
Demek ki öyle, demek ki demek ki çöp bidonuymuşsun.
Sen kendine bakmıyorsun abi.
He. Tamam akşam çok yedim, çok yedim, çok yedim.
Abi ben yok yok ben konuştum, bıktım bıktım. Ölürsün ye.
Ha değil mi?
Ama az ye.
Ha değil mi, değil mi?
Günde bir, bir paket sigara mı içiyorsun, örnek veriyorum.
Tamam.
Bir paket çok mu? on paket iç ya.
Ha iki, iki. Yo Allah.
<laughs> Pardon.
<laughs>
on tane iç.
Yeah.
on tane iç abi.
Yeah.
Allah'a ısmarladık buradan arkadaşlara. Video e, beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir de yorum yapmayı.
E, kardeş e, buradan e, kanala, e, kanalımıza abone olun. E, yorum yapmayı da unutmayın.
Like.
E, like, like atmayı da unutmayın. Bol bol e, paralar, bol bol kazançlar.
<laughs> Allah'a emanet, görüşürüz.
Sağlamadım. E, Tuğçe yemek yedi mi acaba?